Gün içinde gördüğüm her şey tasarımlarıma ilham olabilir. İkisi bir arada ile bilgisayarım ve tabletim tüm gün yanımda. Adeta görsel not defterim. Fikirleri, renkleri, kumaşları ve uyumu kaydettiğim.
Teknolojiye daha önce hiç tahmin edemeyeceğim kadar ihtiyacım var. Hem istediğim yerden çalışma özgürlüğü verecek kadar benimle uyumlu, hem de eşsiz hızı ve performansıyla her an işimi yapmaya hazırım. Biz ilkler yaratmayı seviyoruz. Yeni bir ilk yaratmak için de tasarımlarımızı teknolojinin lideri Intel ile buluşturuyoruz. Çok heyecanlıyız. Öğreniyoruz, duramayız. Gelişmeli ve geliştirmeliyiz. Hazırsanız
Başlayalım.